Sayın büyüklerimiz söylüyor zaten o konuda. Gerekli açıklamaları onlar yapıyorlar. Tabii ki Şuşa'nın da Azerbaycan'ın kaybetmiş olduğu toprakları almasına da e, çok çok sevindik.
Azerbaycan'da güzel şeyler oluyor. Azerbaycan bizim kardeşimiz ve Yuşa'nın da kurtarılması bizim için e, o bölgedeki stratejik önemi de var. Ama e, biz böyle günlerde Türk milleti olarak, Türk ulusu olarak her zaman birbirimize destekleriz. Kardeş Azerbaycan'ı kutluyorum ama inşallah bir an evvel de barış gelmesini diliyorum.
Meclis Başkanı biliyorsunuz gitti geldi Bakü şeyde Azerbaycan'da Bakü'de sürekli takip ediyorduk. Ve biliyorduk bu sonucun böyle olacağını. Ee, bu millet bir ve tek yürek olduğu sürece neleri başarabileceğini gösterdiği bir e, emsal olmuştur. Çok mutlu olduğum, çok e, gururlandığım bir gece, bir gün olacak bugün.
Ee, tek bir şey var. Biz her zaman söylüyoruz. İki devlet tek millet. Bu felsefede hareket ettiğimiz için nasıl biz Kıbrıs'ta haklarımızı geçmiş dönemde savunduysak, o dönemde bu coğrafyada yalnız kaldıysak, Azerbaycan'ın da yanında biz olaraktan ee, bugün Karabağ'ı artık tabiri caizse işgalden kurtardılar. O yüzden de e, iki mutluluğu bir arada yaşıyoruz. Hem atamıza saygımızı yaşıyoruz hem de Azerbaycan saygısını.
Uzun zamandan beri Azerbaycan toprakları Ermenistan işgali altındaydı. Azerbaycan'ın kutlu mücadelesiyle beraber geçtiğimiz aylarda başlayan Karabağ'ın kurtarılması akşam itibariyle bir ateşkesle son buldu. Nihayetinde Azerbaycan toprakları Karabağ topraklarıyla kavuştu. Allah bu günleri de bizlere görmeyi nasip etti. İnşallah önümüzdeki süreçlerde de Türk'ün gücünün gösterilebileceği, Turan'ın kurulabileceği topraklar üzerinde de Karabağ, Türkiye, Azerbaycan ve diğer Türk dünyası da birleşmiş olacak. Bu güzel günleri de göreceğiz Allah nasip kısmet ederse.
Turan'ın ayak sesleri mi?
Turan'ın ayak sesleri çok öncesinde başlamıştı. Buna şöyle diyebiliriz. Rusya yıkılıp viran olacak, Türkiye büyüyüp Turan olacak Allah nasip kısmet ederse. Onun gibi Turan'ın ayak sesleri o zaman başlamıştı. Şimdi artık ayak sesleri ve alkış sesleri gelmeye başladı. İnşallah daha ileride de tüm Türk dünyası birleşmiş olacak.